E, iki adet önergem var. Birincisini söylüyorum. E, başkanlık makamına. İlçemizde mülkiyeti, mülkiyeti belediyemize ait olan e, kiracısı, kiracılarımız olan kapalı oldukları süre içerisinde kira alınmamasını öneriyoruz. Önergemin başkanlık makamına havalesini arz ederim.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmiştir. Buyurun.
Bir, bir diğer önergeyi söylüyorum. Zeytinburnu Belediyesi Meclis Başkanlığı'na İlçemiz bünyesinde bulunan evcil hayvanların pet shoplarda veya herhangi bir yerde para karşılığı satılması veya maddi bir araçla takas edilmesine karşı çıkıyoruz. Bu konuyla ilgili gerekli işlemlerin yapılmasını ve satışların engellenmesini, bu konuda yapılacak işlerin değerlendirmek üzere başkanlık makamına havalesini arz ederim. Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmiştir.